Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize iyi pazarlar. 11 Şubat gününde İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Gündüz İzmir'de 9 koşu, akşam Adana'da 6 koşu heyecanı yaşayacağız. Toplamda 15 koşuda bakalım kazananlar kimler olacak? Gönül ister ki söylediğimiz isimlerin birçoğunun kazandığını görmek nasip olsun. Ben her zaman olduğu gibi önce gidişatı sonra iyi atı sizlere anlatacağım. Umarım şans da yanımızda olur. Atlar anlık form düşüklüğü, jokeyler de anlık hata yapmaz. Bizim atlar gayret gösterip kazanan olurlar. Çok basit bir örnek vereceksek sevgili dostlar, bugün Adana'da Altılı Ganyan'ın 5. ayağında cumartesi gününde Million Stone diye bir tay koştu. İnanın bana Müslüm Çelik bir o kadar kötü bindi ki, o kadar kötü bindi ki at neredeyse kazanamayacaktı. Ama gücüyle yara yara çıktı, kazanma başarısı gösterdi. Jokey de işin özünde insandır. Hata yapar sevgili dostlar. İstanbul'da da Mehmet Kaya kazanabileceği yarışlarda yokken belki de geri planda kaldığı baba zamanla Gracias Senior'la kazanma başarısı gösterdi. Fedai doğru gidişatı buldu, kazandı. Attalos günün bana göre cazip isimlerinden biri oldu. Gün böyle kapandı. Yeni günde, yeni heyecanda hep birlikte gidişatın peşinde kalacağız. Umarım atlar doğru koşar, dostlar da her daim kazanır sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Ben de her zaman olduğu gibi yedili plaseden başlayarak şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. Günün üçüncü koşusu Arap atlarına ait mücadelede start aldığı son yarışında tamamen kendine gelen, aradan sonra toplamda 5 ay sonra 2 yarış gören, bugün Dilbağa takacak olan, hazırlıkları da olumlu duran 8 numaralı Prenses Sultan sevgili dostlar. Erhan Aktuğ'un tercihini yeniden görüyoruz. En yakın rakibinin sonlardaki ataklarına karşı vermesini beklediğim 8 numaralı Prenses Sultan güçlü kanattığını inkar etmeyerek yedili plasenin ilk ayağında en şanslı isim olmaya yakındır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler varsa küçük dokunuşlar yapmayı asla unutmayacağız. Ali Korkmaz selam, iyi akşamlar demiş. Teşekkür ediyorum sevgili dostumuza canlı yayına katılıp değerli yorumuyla katkıda bulunduğu için. Hemen geldik günün dördüncü koşusu sevgili dostlar. Altılı Ganyan heyecanı başlayacak. İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son iki yarışında tamamen kendine gelen, son yarışında aşırı dışarıları dolanan, bir tık da erken yürüyen, bugün mesafenin 1200 olmasıyla iyi başlayacak rakiplerinin arkasında pozisyon alıp hiç acele etmemesi halinde sonları etkili koşacak olan, belki de jokeyine bir çifte yaptırıp Bizleri de tebessüm ettirecek olan 7 numaralı Miss Mira Sertel Erhan Aktuğ'yla birinciliğin güçlü adayıdır. Eğer atlar günündeyse, Erhan da yarışları dersine çalışarak binerse bana göre mutlaka bu iki atla gayretini gösterecektir. Çifte yapmak için de tüm mücadelesini ortaya koyacaktır sevgili dostlar. Hemen geldik günün 5. koşusu, ikinci beşli ganyanında ilk ayağı olacak İzmir'de. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 3 şart mücadelesinde baktığımızda sevgili dostlar, bugün genel anlamda İzmir yarışlarında detaya indiğimde ilk şans verdiğim isimlerle gözüme çarpan ilk isimler farklılar. O yüzden böyle programlar her zaman her sonuca açık programlardır. Mümkün oldukça inandığınızı yazarak oyunlara iştirak ederseniz her zaman siz kazanırsınız. Bu işin özünde bileni yoktur. Ben cumartesi gününde Adana yarışlarında dostlarıma ses kaydı paylaşırken çok küçük bir nüans verdim. Mehmet Akyavuz 3 tane favoriyi de bugün doğru gidişatta geçebilir dedim. Üçünü de geçti. Önce Mind and Life'ı, sonra Akatağ'ını, sonra da Zafer Meydanı'nı geçme başarısı gösterdi. Çünkü rakipleri eksikti. İnanın bana eksik olmasa rakipleri zaten kazanırdı. At yarışının zaten önemli tarafı da burada. 7.000 lira gibi bir ikramiye verdi. Doğru kurabilen, Mehmet Akyavuz'a inanıp oraları az atla geçip zaten ikişer at önermiştik. Daha sonrasında Million Stone'a inanıp değerli kurgularıyla oyunlarını bulan dostlarımı da ayrıca tebrik ediyorum şimdiden sevgili dostlar. Umarım daha iyilerini doğru gidişatta doğru kurguyla yakalarlar. 6'da 6 zor zanaattır. O yüzden önce günü kurtarın, sonra inandığınızı yapın sevgili dostlar. Şenol Kıvrak selamlar güzel insan. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin demiş sevgili dostumuza teşekkür ettik. Ve geldik 5. koşu 4 numaralı Line Song. 4 ay ara sonra Like the Stars'ın peşine takılan, kendi halinde koşuyu ikinci olarak tamamlayan, bugün gelişen nefesiyle doğru yere kalacak olan, inatçı karakterini bildiğimiz isimlerden biri olan 4 numaralı Line Song, kendisini tanıyan pilotu Muhammed Mir Bilgin'le birinciliğin güçlü adayıdır. Gayretini de gösterip sahaya yüreğini koyacaktır. Hemen geldik günün 6. koşusu Satvet koşusu, 4 yaşlı Arapların mücadelesinde orta tempodan yukarıya çıkması muhtemel yarışta start aldığı son yarışında abileriyle mücadele eden, bugün hazırlıkları olumlu olan, doğru yere kalması halinde de tam mesafesinde istediği yerde durup hamleyi tam fotoya yakın yapmasını beklediğim 2 numaralı Altıntepe bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığınız isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Ben de buldum oğlum demiş. Evet, babam da bizim yeğenin nickiyle katılıyor. Zaman zaman o da bugün Dostlarıyla ortak altılı oynamışlar. O da bulmuş. Onu da tebrik ediyorum. Enteresan. Million Stone'a inanıp yine Mehmet Akyavuz'a güvenip son ayakta da hisleri kullanıp az atla geçip altılı ganyan ikramiyesinde sevinen taraftaydı o da. Onu da tebrik edelim. Geldik günün 7. koşusu Seferihisar koşusu. Dişilere ait mücadele. Zor yarış. Geçtiğimiz gün bu yarışın adeta kopyası koşuldu. 16 gün önce kazanan Ayurnamat'tı. Fotoda kaybeden Lady Miram'dı. Sonrasında diğer safkanlar da tabelanın son sırasını elde ettiler. Bugün yarışın koşturmasına baktığımızda son yarışında kısada bir anda öndeki sürate dahil olmak zorunda kalan, bugün mesafenin uzamasıyla önüne rakiplerini alıp doğru yeri bekleyecek olan, son dönemde kendini İzmir'de bulduktan sonra hep yürekli koşan, bugün de 6 numaralı Super Sweet bana göre birinciliğin güçlü adayı olup Nevzat Avcı'yla kazanmaya yakındır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler varsa kıymetlidir. Mutlaka yer vermeyi unutmuyoruz. Ve geldik son iki koşu. Son iki koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, yarış anlatımlarını, idman pistinde beğenilen isimleri, ilk göze çarpanları, her ayakta iki atı 10 lira ve aşağısındaki şablon önüyle, küçük bütçelerle büyük heyecanın peşinde olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp sizler de ailenin içinde yer alabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Vaktim yok, zaman ayıramıyorum. Senin küçük dokunuşlarınla benim küçük dokunuşlarımı birleştirip oyuna katılmak istiyorum diyen her dostumuzu at yarışlarının doğru heyecanına, doğru gidişatına bekleriz. 8. koşu 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında tatsız duran, bugün bana göre kendine has aprantisini bulan, cesaretli aprantisiyle de doğru yere kalıp sonları etkili koşacak olan, ben ona inandığımda genelde beni yanıltmayan, bugün de inşallah yanıltmamak için gayretini kullanacak olan 6 numaralı Başparmak sonlarda etkili yüklenip mutlaka hücumunu doğru yere yapıp bir sağa bir sola giderek belki de protesto çıkan yarış reddolursa ne ala bizi sevindirirse ona teşekkürümüzü ederiz sevgili dostlar. Protesto yapar, reddolursa, kabul olursa da o zaman üzülmek bizi bir yere götürmez sevgili dostlar. At yarışının kaderi değişmez. Hep söylerim, nasibiniz sizi bulsun sevgili dostlar. Haydar Usta'ma selamlar. Selam Hasan kardeşim demiş. Selam olsun. Haydar Usta'ma selamlarımızı gönderelim. Hayrettin Yıldırım'da Hasan DOLMAZ bol şanslar, iyi akşamlar, emeğine sağlık demiş.
Evet, canlı yayına katılan dostlarıma, değerli yorumlarıyla katkı sunan dostlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Ve son koşuya geçiyorum. Son koşuda yaklaşık 9 gün önce yine sizlere burada sonuncu atken önerdiğim isimlerden biri olan, o gün yoklayan, bugün belki de tam zamanı olan, yine cazip konumda duran 9 numaralı 3 güzel sevgili dostlar. Tuttuk mu atarız. Bugün olmazsa yarın karşımıza elbet çıkar sevgili dostlar. Hep söylerim, özellikle not tutan dostlarım mutlaka bugün verdiğim isimlerin yarın karşına çıkacağını unutmasın. Ben vazgeçerim ama sizler vazgeçmeyin. Doğru gidişatta iyi yere kalacak olan Eren Kadirler'le ilk kez buluşan 9 numaralı 3 güzel son yarışını da Dilbağ ile koşmuştu. Çok da kötü değildi. Belki o gün şartlar lehine değildi ama bugün bana göre doğru yere kalacak olan 9 numaralı 3 güzel eğer aprantisi acele etmezse, sabırla beklerse sonlarda mutlaka 2100 metre mesafede daha önce 2'de 1 yaptığını düşünürsek gayretini gösterecektir. Her zaman olduğu gibi pazar gününde, haftanın son gününde İzmir yarışlarında 7'li plaseden başlayarak bana göre 7 tane şanslı ismi sizlere anlattım. Bu haftayı da geride bırakmış olduk. Umarım yeni hafta bizlere şans, huzur, mutluluk, sağlık getirir. En önemlisi sağlık. Haftanın son gününde de tüm izleyenlere şimdiden bir kez daha bol şans dileyerek sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. İşiniz, gücünüz rast gelsin. Hoşça kalın.